Abi de anneanneye gidiyor. Ali de anneanneye gidiyor. Anne de anneanneye gidiyor. Nasıl? Aa. Hep beraber anneanneye gidiyoruz. Anneannenin size sürprizi varmış. Nasıl? Aa. Ya. O yüzden anneanneye gidiyoruz.
Mama.
Evet, mama yapmış size.
Nana.
Yapmasın mı mama? Ne yapsın? Herkese selam arkadaşlar. Birazcık böyle köşeye aldım sizi mecburen çünkü çıkamıyoruz yani. İkimiz böyle beraber biraz gözükmek istedik. Geliyor mu kahvaltı?
Hayır, çok
Ha, niye kız? <laughs> Allah senin almasın. Utanıyorum bir de video çekiyoruz diye. Şimdi biz bugün Gizem'le spontane bir şekilde kahvaltıya geldik. Yani normalde böyle bir planımız yoktu. Gizem ve ben anlık <laughs> planların şeyiz yani böyle. Gizem'le kahvaltı yaptıktan sonra Gizem işe gidecek. Yani mağazada çalıştığı için ne yazık ki. Ben de dışarıdaki işlerimi halledeceğim. Şimdi burada güzel bir kahvaltı yapacağız. Şu an Aura Lounge'dayız. Yani burası arkadaşlarımızın mekanı. Burada iki kişilik kahvaltı var. Çok güzel yapıyorlar bu arada. Yani mutlaka buraya gelin. Geldiğiniz zaman da bana yazın yani, tamam mı? Bir de yorum atın lütfen. Şu YouTube ve TikTok tayfası beni takip ediyorsunuz ama yorum yapmıyorsunuz. Çok kırılıyorum. Ondan sonra yani birkaç kişi böyle takip etmiş sağ olsun. Ondan dolayı bugün vlog açtım. <laughs> Belki dedim hani izlersiniz falan. Yani neden olmasın. Öyle. Bugün güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. <laughs> İnşallah atarım yani. Bakalım, Özge yok bugün aramızda. Kendisi Bodrum'a gitti, bizi sattı.
Tatilde.
Kendisi tatillere gitti efendim. Belki ilerleyen zamanlarda bir Rize planımız olabilir. Daha net değil. Çünkü kızlarla da konuşmadım ben. Kendileri net ama ben daha net değilim. <laughs> Öyle. Size de zaten birazdan yine çekerim böyle. Boydan boya. Ha bir de son bir şey söyleyeceğim. TikTok'ta video çekmiş atmıştım. Şey yazmıştım biliyorsunuzdur. İşte ne yazmıştım? Kocama mesaj atmıştım. DJ Pocket Combo almam için kaç bin beğeni ve yorum istiyorsun diye. O da 5000 beğeni ve 1000 yorum yazmıştı. Onu tamamlamadınız ve alamadık. <laughs> Sizin yüzünüzden bana almadı onu. Onu tamamlarsanız çok sevinirim yani. Sırf onu bekliyorum şu an tamamlanmasını. Tamamlarsanız alacak. Yani siz tamamlamadığınız için almıyor.
Buradan TikTok camiasına ve <laughs> YouTube camiası ve Instagram camiasına bildiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu kadar açıklama yeter. Biz şimdi kahvaltı yapacağız. Sonra görüşürüz. Yandım.
Dedim shift'imi ayarlarsam ayarlarız dedim.
Yandım.
Merak etme.
Yandım.
Ay ya.
Daha da kurtulamazsın şimdi.
Vallahi daha da kurtulamam.
Kene gibi yapışacak. Gebze'den buraya gelirse için.
Vallahi biraz gelirse ne gülerim ama ya.
<laughs>
Neyse en paspas halimle giderim.
Sen de bugün ayrı bir güzelsin ha.
Vallahi saçlarımı boyattım gördün mü?
Hayırdır? Gördüm, fark ettim, bir değişiklik fark ettim de dedim ne var acaba?
Ama çocuk çok koyu yaptı. Ben dedim ama çocuğa biraz koyu yap dedim. Çok çabuk açılıyor dedim çünkü.
Hmm.
Çocuklar böyle ya. Zaten bir iki yıkamada gidecek dedi. Merak etme dedi.
Aha.
Eski haline geri dönersin dedi. Dedim ki tamam o zaman yap dedi.
Hmm. Ne kadar verdin?
Salondacıda yaptırdım. Bıyığımı falan da kaşım başımı aldı. 900 verdim. Saçla bıyık, kaş bıyığı hepsi.
İyi. Dip boyası değil ama değil mi?
Yok. Dibime vurdurmuyorum.
Ha. İyi. 900 lira bir şey değilmiş.
Aynen.
Şaşırdım.
Uygun ya. Bu artık oraya gideceğim ben.
<laughs> Ya Ahmet abi var burada.
Vallahi.
Sen tanıyor musun bilmiyorum. Ahmet Özkan. Ben ona gidiyorum. O da çok güzel yapıyor.
Nerede şey adı ne? Hangi kuaför?
İki tane kuaförü var işte Ahmet Özkan.
Tamam. Tamam.
Hı hı.
Karşılıklı hatta.
Hı hı.
Doğru.
Ben ona gidiyorum. O eskiden Neco'da çalışıyordu.
Değil mi?
Hı hı.
Tamam bir tane adam evet.
Ben hep ona gidiyordum. Her gün fene gidiyordum. <laughs> Burada çalışırken Profilo'da.
Aha. O zamanlar çok uygundu ama.
Aynen. Evet. 10 lira mıydı neydi? <laughs>
<laughs>
Ay, günlerdi.
20 liraya fön çektiriyordum sana.
Aynen.
Şimdi 150 lira oldu. <laughs>
Şimdi her şey çok pahalı ya. Hamza olsa çoktan başlamıştı. Aynen. Hamza hiç beklemez böyle. Hemen başlar valla. Hiç öyle yok story çekeceğim yok bilmem ne. Hiç umurunda değil.
Pratik erkek.
Aynen. Bana kalsa hemen Hamza'yı çektireceğim. Çekmiyorsam ben paylaşıyorum. Ben yiyorum. Başlıyorum. Şu tereyağı galiba değil mi?
Kaşarlı.
Biz tereyağını öyle istiyoruz. Bir şeyden geçtim. Küçüklüğünü geçtim. Şey
Öyle zaten.
pişim tarifi vermedim bana. Ama güzel yani şey kalabalık.
Şeye gitmemişsiniz değil mi hiç?
Ben Rize, Artvin hepsine gittim.
Trabzon'a gittim. Gittin mi sen? Ha.
En güzeli Rize. Net.
Ben ona öyle.
Niye kız?
Trabzon da güzel.
Yok be.
Biraz boş.
Bir de ben Rize'nin insanı daha çok sevdim. Bilmiyorum niye.
Daha can yakınlar.
Bir de yoldan geçiyorsun ya, herkes şiveli konuşuyor. <laughs> O çok güzel. Sanki böyle farklı bir memleket.
Biliyorum.
O yüzden hoşuma gitmişti.
Bak.
<laughs> Ya. Hayattaki şansım. Evrende böyle enerji verdiğim için böyle oluyor. <laughs> Hep senin yüzünden.
Ne dedi? Sevgilisi var dedi, sevgilisi geldi. Hep senin yüzünden. Yalan, hiç ya yalan söylüyor.
Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ben şimdi Espresso Lab'e geldim. Şöyle bir hibiskus içiyorum. Bayağı da güzelmiş bu arada. Çilekli bir şeyler karıştırdılar artık. Umarım güzeldir. Zara'da bir iadem vardı. Onu verdim. Sonra Waikiki Home'a gittim. Şöyle bir tepsi aldım. Bu 150 liraydı. Şöyle koyayım. Tabii çekebilirsem. Sonra şöyle bir kahve fincanı aldım. Çok beğendim. Bu 399 liraydı. 400 değil, 399 lira. Kahve fincanlarım kırıldı. Dün özellikle iki tane kahve fincanım kırıldı. Nasıl kırıldı ben de bilmiyorum. Yani durduk yere bir şekilde düştüler ve kırıldılar. O yüzden ben de kahve fincanı aldım. Sonra Gratis'te indirim vardı. Şöyle bir vücut peelingi aldım. Bu 250 liradan 110 liraya mı ne düşmüştü? Öyle bir şey. Yani hatırlamıyorum. Şöyle bir lif aldım. Bu 35 liraydı. Sonra makyaj temizleme pamuğu aldım. Bu kadar. Daha da bir şey almadım zaten. Yani ihtiyacım kadarını aldım. Şimdi bebelerin yanına gideceğim. Ama öncesinde bir mola vermem gerekiyordu. Akşama kadar otururum annemlerde biraz. Sonra işte bebeklerle yani çocuklarla beraber daha doğrusu eve geçeriz. Eşimi bekleyeceğim. Umarım gelir ve bizi alır. Eğer alamazsa <laughs> taksiyle dönmek durumunda kalacağım.
Öyle trafik çünkü burada Gülbağ'da inanılmaz bir trafik var şu an iş çıkış saati olduğu için. Yani bu saatte hayatta eve dönemem. O yüzden eve, yani annemlere gitmeden önce biraz mola vermek istedim. Çünkü inanılmaz yoruldum. Öyle yani. Başka bir şey yapmayacağım. Buradan bir markete uğrarım yüksek ihtimal. Bir de kuaföre uğramam gerekiyor. O kadar, başka bir işim yok. Evet, düşünüyorum, yok. Aynen. Yine belki buradan bir şeyler yapar mıyım bilmiyorum. Özge olsaydı eğer Özge'yle bir şeyler yapabilirdik yani. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Biz şimdi eve geldik ve aldıklarımı yerleştirmem gerekiyor en acilinden ve Ali şu an onu aldığım oyuncağı ağzına atıyor. Yani bir yandan onunla uğraşıyorum. Umarım dururlar. Bir de ekstra ne aldım? Şöyle sürahi şeklinde aslında ama yani aslında sürahi ama ben bunu yağdanlık olarak kullanmayı düşünüyorum. Şöyle size de göstereyim. Ali ağzına atma, oyna, tamam mı anneciğim? Şöyle. Yani sürahi olarak da kullanılabilir ama ben bunu <laughs> yağdanlık olarak kullanmayı tercih ettim. 100 liraydı bu arada. Gülbağ'da Sizin Çarşı diye bir yer var, böyle ucuzluk merkezi gibi bir şey yani, 1 milyoncu gibi bir şey. Oradan aldım. Bir tanesi 100 liraydı. Bence gayet uygun fiyatı yani. Ama şunda bir nazar değdi. Bakın hemen tahtası kırıldı. Yani işte 100 liraya alınabilecek <laughs> en şey yani. Ne diyeyim bilemiyorum. Ama güzel. Yine idare ederim yani. Alttan böyle kırıldı şuradan. Ama bir şey olacağını zannetmiyorum. Sonra zaten tepsiyi göstermiştim size. Şu kahve fincanımız ikili. Bunu da göstermiştim. Şöyle. Şimdi bunları yerleştireceğim. Makineye atacağım hepsini. Sonra üstümü falan değiştireceğim. Sonra çocukları uyutmayı düşünüyorum. Çocukları uyuttuktan sonra bir kızılcık şerbeti gecesi yapmam gerekiyor. Sonra eşim gelir zaten yüksek ihtimalle. Bunları da boya alırsam böyle kağıda şey yapmaları için aldım. Bunu sonra anneciğim. Sonra boya yapacağız, o zaman kullanacağız, tamam mı? Bu kadar. Annemin evinden de domates aldım. Kışlık sos. Bir de bezelye aldım. Yani el boş dönmüyorum. Annemin elinden her zaman bir şey ayarlar ve verir. Teşekkür ediyorum kendisine de buradan. Öyle. Zaten önümüzdeki hafta yüksek ihtimal gelecek ve bana getirecek, bir sürü yapmış. Bezelye de çok vardı ama ben taşıyabileceğim kadarını alabildim yani. Taksiyle geldim çünkü. Ne yapıyorsun anneciğim orada? Ne abi? Ne? Ne?
Biz üstümüzü değiştirelim de vereceğim ben sana onu. Böyle yap. Öpücük at.
Anne.
Oh, ben de seni öpeyim gel. Oh. Oh.
Hadi.
Burada sana göre bir şey yok ya abi. Ben sana sonra vereceğim, tamam mı? Bekle. Bekle abi. Sen ilk önce ne yap biliyor musun Ali? O bonbonları topla, topları topla, kutunun içine koy. Ondan sonra diğerini vereyim sana. Olur mu?
Hadi.
Aferin sana. Hepsini topla koy.
Anne abi.
Şimdi kapatayım artık, çocukları uyuttuktan sonra tekrardan açarım <laughs> diye düşünüyorum. Bakalım.